iki, üç. Başla Bilge. Wow, acı biber geldi Bilge Lina. İnanmıyorum sana. Yiyeceksin Bilge Lina. Bir, iki, üç başla. Hadi bakalım. Oo. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Bilge Lina mı Musab Emin mi? Kaç balon? Pardon. Kaç bardak? Evet, yarışta centilmenlik önemli. Evet, sonuncu Musab Emin. Aldın. Say bakalım. Kaç? Tamam. Say kazandı.
Ben kazandım.
Musab Emin kazandı. <laughs> Oo. Öyle durun da bir resminizi çekeyim. Elini omzuna at.
Hiç görmüyorum. Hiç görmüyorum, hiç görmüyorum. Hiç de görmüyorum.
Bir, iki, üç, başla Bilge Lina. Oley. <laughs>
Ama ben
Onu istemiyor musun? Bilge Lina, sen ne yapıyorsun Bilge Lina?
Babamın resmi güzel olmamış. Ben de onu yapıyorum.
Baban resmi mi güzel olmamış? Eyvah! Baban çizdiği resim bu Bilge Lina. Baban görmesin.
Ay canım, olmaz ki, babam okulda.
Ama baban okulda da gelince görünce üzülür hem de.
Söylemeyin.
Tamam. Bilge Lina. Bir, iki, üç. Atabilirsin Bilge. Aç Bilge Lina.
Ay canım.
Efendim Bilge Lina? Ne dedim Bilge Lina? Çatlayayım mı? Hii, neden?
Babam beni çok seviyor.
Hayır, beni seviyor.
Beni de seviyor.
Benim. Hı?
Beni